Borç taksitlendirildiğinde her şeyden önce kurum ve borçlu arasında bir anlaşmaya varıldığından söz konusu borç için kurumca herhangi bir icra takibi yapılmaz. Üçüncü kişilerdeki hak ve alacaklar için uygulanan hacizler tahakkuk eden tutar kurum hesaplarına aktarılarak kaldırılır. Ayrıca teminat haricindeki menkul ve gayrimenkuller üzerindeki hacizler de kaldırılır. İlgili kanun hükümlerine dayanarak uygulamaya konulan işveren prim teşviklerinden taksitlendirme devam ettiği sürece faydalandırılabilir. İşverenlerin kamu ihalelerine katılabilmeleri için gerekli olan borcu yoktur yazısı verilebilmektedir. Kendi nam ve hesabına çalışan sigortalılar, sosyal güvenlik prim borçlarını taksitlendirmeleri halinde kurum tarafından verilen sağlık hizmetlerinden yararlanabilirler.